Herkese günaydın arkadaşlar. Saatlerimiz sekiz buçuk. Şu an biraz e, güneş yok. Hafif serin ama öğleden sonra inanılmaz sıcak oluyor. Buraya bahar geldi. E, ben de Marshall gün ev bölümünü çekmeye gidiyorum. E, iyi seyirler diliyorum. Marshall'da görüşürüz. Hoşçakalın.
Now we see how they look.
HomeGoods'tan sonra Marshall'ın mutfak bölümüne, ev bölümüne bayılıyorum. Şunun güzelliği. Kurumadan fiyatı yirmi dolar. Çok güzelmiş. Bir de şöyle küçük tatlış bir tencere var camdan. Fiyatı on altı doksan dokuz dolar. Şöyle ahşap kesme tahtaları var üzerinde peynir bıçaklarıyla birlikte. Yarısı da mermerdenmiş. Allah geliyor. yirmi dört dolara düşmüş. Şöyle maça fırçası var. Çok güzel görünüyor. Fiyatı on dört doksan dokuz dolar. Şu çaydanlığın indirime koymuşlar. Fiyatı on altı dolar olmuş. Şöyle bir sabunluk var. üç dolar inmiş. Şöyle yağ için spreylik var. O da üç dolara düşmüş. Şöyle de bütün renkleri var. Şöyle dörtlü on iki parça çatal bıçak kaşık seti on dolar. Şöyle kocaman dev gibi kedili fincan var. dört dolar. Şöyle dogiş patili var. Onun da fiyatı dört dolar inmiş. Bir de şu şekilde çok tatlış dogili var. Ben bayıldım rengine falan. Bunun da fiyatı dört dolar. Bir de şöyle love yazan var. Bunun da fiyatı üç dolar. üç dolarmış bu kavanozun fiyatı, yedi doksan dokuzdan düşmüş. on iki galon bir nokta altı litrelikmiş. Şöyle bardaklar var, on üç dolar. Şarap bardağı, evet. üç dolarmış resim çerçevesi ama biraz silmek gerekiyor. Şöyle bir resim çerçevesi var, dört dolar.
Şöyle cam kadeh var. üç dolar. Böyle minik şat bardağı var. Bakırdan. Dörtlü. Fiyatı da altı dolar. Bir minik resim çerçevesi var. Fiyatı üç dolar. Evet, şöyle de bir indirim için stand yapmışlar. Ee, şöyle çerçeveleri altı dolara koymuşlar. Tavalar var mesela. O ne kadar olmuş? Onun da fiyatı on üç dolar. Böyle kek kalıpları var. altı dolar. O düşmüş. Mesela şöyle resim çerçevesi beş elli dolar. Şöyle çok tatlış altı dolar. Bayıldım. Bir de şöyle duvar süsü var, raf gibi. Onun da fiyatı on altı dolarmış. Bir de şöyle takı kutusu var. İnanılmaz güzel. Ben çok beğendim. Fiyatı da beş elli dolar. Şöyle bir sepet gibi bir şey var. Mutfağınıza koyabilirsiniz. yirmi dolarmış. Şöyle bir şey var. Meyvelik olabilir. sekiz dolar. Şu alttaki de güzelmiş bayağı. Ne olduğunu bilmiyorum da. Şöyle şu şekilde. sekiz dolar bunda fiyatı. Çok güzel görünüyor. Şöyle bir sürü kesme tahtaları var. Değişik değişik boy boy. Ee, bu indirime girmemiş. on dolarmış. Bunun fiyatı yirmi dört dolara inmiş. Şöyle büyük çok güzel var bir tane. Bu da on üç dolar. Şu çiçekleri var. Değişik. Şöyle küçük sepet var. Yine meyve koyabilirsiniz. dört elli. Şöyle çok beğendiğim bir yine kesme tahtası, işte peynir sunum, sunum tahtası olarak da kullanabilirsiniz. on dolar. Bir de şöyle şat bardaklarını koyabileceğiniz şat bardaklık var. on dolar. Tekila içmek için. Bir de böyle iki tarafında soslu yine ahşap var. O da indirime girmiş. Buraya koymuşlar. Fiyatı on üç dolara düşmüş. Ama orijinalde fiyatı ne kadardı hiç bilmiyorum. Bir de şurada tek soslusu var. Ee, o da on dolar. on iki doksan dokuz lira diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam on dolara düşürmüşler. Bir de şöyle makyaj kutusu var. Bu da indirime girilenler arasında. Fiyatı altı dolar. Bir de şöyle çekmece içi düzenleyici var. Onun da fiyatı on üç dolara düşmüş. Bunun böyle başka renkleri de var. Şu şekilde e, fırçalarınızı koyabileceğiniz bir fırçalık var. Şöyle döndürüyorsunuz. Bunun fiyatı beş elli dolar. Yine böyle bir fırçalık kutusu var. Bu da kaça inmiş? Hemen bakayım bir saniye. Bunun da fiyatı sekiz dolara inmiş. Şöyle kapaklı fırçalık. Burada da bir fırçalık var. on iki dolar. Bu makyaj fırçalarınızı koymak için bunlar dönüyor bu arada.
Bu da üç dolara düşmüş. Pamuk falan koyabilirsiniz. Şöyle bulaşık sepetleri var. Fiyatı on iki dolara düşmüş. Şöyle bakır bir bardak seti var. Bakırda su içmek veya herhangi bir şey içmek çok sağlıklı diyorlar. on üç dolar. Burada seviyorlar. Şöyle bıçak seti var. elli dört dolarmış. Bu otuz dokuzdan otuz ikiye düşmüş. Böyle küçük saksılar var. Fiyatı altı dolar. Şöyle bir tık büyüğü var on dolar. Benim yine böyle küçük var altı dolar. Şöyle renklere göstereyim. Şu şekilde olanı var. Biraz büyük. Bunun fiyatı kaça düşmüş? on iki dolara düşmüş. Bence bayağı güzel. Bir de şöyle mantarlısı var. Çok tatlı. Onun da fiyatı yine sekiz dolar. Bir de mumlar var burada. Fiyatları düşmüş. Bunun fiyatı sekiz dolarmış. Bayağı büyük bir mum. Bir de şöyle var. Fiyatı sekiz dolar. Kokusu harika. Şöyle bir lamba var. on dolar. Şöyle nevresimler var. Kocaman. Bunun fiyatı otuz iki dolar. Battaniye pardon. Şöyle bir battaniye var. Onun fiyatı bir yerde yazıyor ama nerede? Şurada otuz iki dolar. Burada Queen yine battaniye var. yirmi dolar. Küçük bir yastık var on üç dolara. Şöyle ikilisi var. yirmi dolar. Şöyle bir yatak örtüsü var. kırk dolar. Böyle banyo için sabunluk var. Fiyatı sekiz dolarmış. Şöyle ahşapla beyazın ikisi bir arada. Karışımı çok güzel görünüyor. on dolar. Bir siyah başı var. Çok güzel. Bu da fırça koymak için dört elli. Böyle. Orta kısımda indirim bölümü var. Böyle sandalyeler var. yetmiş dokuz doksan dokuz dolar. Şöyle bar sandalyesi var. Deri. Fiyatı da elli dokuz doksan dokuz, altmış dolar. Şöyle kutular var. sekiz dolar. Bakalım arkadaki bu aynısından bende var. Aynısından. sekiz dolar. Ahşap kapaklı. Bir de şu şekilde masalar var. otuz dokuz doksan dokuz. Böyle koltuğun kenarına koyabileceğiniz. Şöyle çilekten bahçe için oturak ya da masa işte elli dokuz doksan dokuz dolar. Şu bir masa. Üstü limon, altı çilek. Onun da fiyatı elli dokuz doksan dokuz dolar. Şöyle banyoya koymak için üstü şey mermerden, altı böyle bu şekilde dolap var. Fiyatı yetmiş dokuz doksan dokuz dolar.
Şöyle bir beyaz dolap var. Bunun da fiyatı Nautica'nınmış yetmiş dokuz doksan dokuz dolar. Şunun da fiyatı doksan dokuz doksan dokuz. Bunların fiyatlarını zaten söylemiştim. Bu var. Şuradan dolduruyorsunuz. Kokteylinizi hazırlayıp. Plastikmiş bu arada. Fiyatı da otuz dokuz doksan dokuz, yani kırk dolarmış. Pahalı. Şöyle bir kettle varmış. yirmi dört doksan dokuz su ısıtıcı. Şöyle su ısıtıcılar var. Fiyatı on altı doksan dokuz dolar. Minicik bir French press'ler var. dokuz doksan dokuz dolar. Minik ölçü kapları var. Fiyatı üç doksan dokuz dolar. Neymiş bir e, French press var. İtalyanmış. on iki doksan dokuz dolar. Şöyle ahşap kapaklı, benim de çok sevdiğim ve evde bir sürü aldığım kavanozlar var. beş doksan dokuz dolar fiyatı. Ve büyük olan var. Metal kapağı var. yedi doksan dokuz dolar. Yine bu metal kapaklıdan altı doksan dokuz dolar olanı var. Böyle çok tatlış bir tahta var. Kesme tahtası. Yani peynir tahtası da yapabilirsiniz. Fiyatı yirmi dolar. Böyle kokteyl için e, shaker var. dört dolar. Bir de şöyle bir kettle varmış. Su ısıtıcı yani. Fiyatı otuz iki dolarmış bu arada. Bitki çayı demlemek için bir kabımız var. Hemen fiyatını söylüyorum. sekiz elli. Deri, şöyle deriden bir kutu var. Şu şekilde e, eşyalarını saklamanız için storage box diye geçiyor. Deri dışı siyah on dolar. İçi de şu şekilde. Aksesuarlarınızı koyabileceğiniz bir box var. Dışı deri. Şu şekilde çekmeceli. Fiyatı indirime koymuşlar. Bakalım kaç lira olmuş. Fiyatı yirmi altı dolarmış. Şöyle iç içe üçlü sepet var. Şu şekilde kullanabileceğiniz on altı dolara düşmüş yirmi dört dolardan. Bisküvi kutuları var. Fiyatı dokuz doksan dokuz dolar. Şöyle bir çaydanlık var. Çok tatlı. Fiyat kaç liraymış göremedim. Kırmak da istemiyorum ama şöyle bakacağım. yirmi dört doksan dokuz dolarmış. Bunlar dogişler için bisküvit bu arada. Treatleri için, yani atıştırmalıklar için dokuz doksan dokuz dolar. <laughs> Şu da çok tatlış, dört doksan dokuz lira yine patiler için. Şöyle tost makinesi burada panini diyorlar. on dokuz doksan dokuz dolarmış. Yine böyle bir tost makinesi var. Ee, bunun da fiyatını söyleyeceğim hemen. yirmi dolar. Şöyle tatlış baharatlıklar var. İnanılmaz güzel. Fiyatına bakıyorum. yirmi dolar. on dokuz doksan dokuz. Boşuna kaldırmışım. Şunun tepesinde yazıyormuş zaten. Şöyle tatlı kavanozlar var cam. Üstleri ahşap kapaklı dört doksan dokuz dolar.
Kavanozları da jar diyorlar. dört doksan dokuz dolar. Şu çok güzel kapanıyor vakumlu. Bir de şöylesi var uzun. O dört doksan dokuz dolar. Şöyle yine baharatlıklar var. Spice jar beş doksan dokuz dolar. Şöyle papatyalı camdan biraz ağır ama ahşap kapaklı saklama şeyleri var. altı doksan dokuz lira kavanozları var. Yani şöyle kulaklı bir şey var. Burası indirim bölümü on altı, on altı dolar. Buradaki ürünler indirimli. Şöyle bir şişe var. Su şişesi yedi doksan dokuz dolar. Şöyle tatlış bir zeytinyağlık var. Fiyatı sekiz dolar. Bunun fiyatı yirmi dolar. Air fry var. İkili. Ekstra farklı derecelerde de çalıştırabiliyorsunuz aynı anda. Air fry'ı. Hmm, fiyatı ne kadarmış? İndirime girmiş hatta. Bir görebilirsem. Bakalım. İndirime girmiş altmış dokuz liradan elli altı dolara inmiş. Şöyle göstereyim. Şöyle milkshake yapmak için buletler otuz dokuz doksan dokuz lira. Şuradakinin fiyatı da hepsi otuz dokuz doksan dokuz. Bu da içecek yapıyorsunuz asitli. Bu da espresso makinesi. Çok güzel, dört yüz doksan dokuz doksan dokuz, beş yüz dolar. Burada da mini air fry var. Bunun da fiyatı altmış dokuz liradan yine elli altı dolara düşmüş. İkilisiyle aynı fiyat. El mikseri on dokuz doksan dokuz dolar. Şu da e, rondo doğrayıcı. Şöyle elektrikli. Fiyatı bakmıştım ben buna. Hmm, bakayım. yirmi dokuz doksan dokuz, otuz dolar. Bunun fiyatı. Bunun bir de bende var elle yapılanı. El doğrama şeklinde olanı. Bu da fiyatı on iki doksan dokuz dolar. Onu aldım daha iyi, on dokuz dolarmış. Böyle çok tatlı ölçü kapları var. Stanley. Bakalım yedi doksan dokuz dolar. Şöyle konserve açacakları var KitchenAid'in. sekiz doksan dokuz dolar mı? Evet. Şöyle ahşap saplı süzgeçler var. Çok güzel. beş doksan dokuz dolar. Şöyle ahşap saplı şeyler var. Siyah var, beyazı var. Kepçe seti. Bunu indirime koymuşlar. sekiz dolar yapmışlar. Çünkü içinden eksilmiş. on iki doksan dokuz dolarmış bunlar. Şöyle ahşap olan, üçlü olan var. Çok güzelmiş. Ahşaba bayılırım. yedi doksan dokuz dolar. Şöyle ikili var. Spoon and spatula diyor. beş doksan dokuz dolar. Ahşabı çok seviyorum. Böyle çok tatlı paket klipsleri var. Şu renkli olanı var. Şöyle mantarlı olanı var. Paket klipslerinin şöyle avokadolu olanı da var.
Fiyatını da söyleyeceğim. Fiyatı dört doksan dokuz liraymış bunların hepsi. Limon sıkacağı var. Fiyatı altı doksan dokuz dolar. Şöyle tatlış bir İtalyan makarnası var. Şu şekilde. Fiyatı dört doksan dokuz dolar. Onun şöyle olanı var. Bu şekilde İtalyan makarnası. Fiyatımız dört doksan dokuz dolar. Şöyle. Bu çay için, çay paketleri için organizer var. Çok da güzel görünüyor. Bayıldım. Ben almıştım plastiğine. Görseydim bunu alırdım. dokuz doksan dokuz dolarmış. Bayıldım on dolara. Bence gayet fiyatı da uygun. Şöyle dışı hasırdan içi cam şeyler var. Kaseler var. Küçük olan dokuz doksan dokuz dolar. Şöyle büyük olanın fiyatı da yirmi dört doksan dokuz dolar. Şöyle ahşap altı dönen baharatlık var. Fiyatı dokuz doksan dokuz dolar. Şöyle sunumluk var. Buraya sosunuzu koyuyorsunuz. Buraya peynirinizi ya da sebzenizi koyabiliyorsunuz. Şöyle ahşap bir tepsi var. Altı siyah ve ahşap. Üstü ahşap. Sapları metal. yirmi dolara düşmüş. Önceki fiyatını bilmiyorum. Kaçtan düştüğünü. Şöyle bir sepet var. Yine siyah sapları. Ahşap, altı ahşap. yedi doksan dokuz dolar. Şöyle sürahiler var. İçine istediğinizi koyabilirsiniz bence. Fiyatı on altı doksan dokuz dolar. Böyle de kuru bakliyatlarınızı koymak için şey var. Hepsinin böyle çekmecesi var. Açıyorsunuz. İçini şu şekilde doldurup açıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Fiyatı ne kadarmış? Hemen bakalım. on dokuz doksan dokuz, yirmi dolarmış. Kocaman, çok ağır ahşap. Böyle içi mine gibi değişik. Midye kabuğuna benziyor. Ee, baharatlık var. Şöyle alt tarafı dönüyor. Fiyatı yirmi dokuz doksan dokuz, otuz dolar ama inanılmaz büyük. Bayağı büyük bir masaya ihtiyacınız var bunun için. Şöyle ahşap bowl var. Meyvelerinizi koymak için. Bunun fiyatını gördüm. on iki doksan dokuz dolarmış. Böyle tencere var. Fiyatı on dolara düşmüş. Ben almıştım bunun krem rengini. Evet, on dolara. Çok güzel. Şöyle çok güzel bir kek kalıbı, kek koymak için bir sunumluk var. Onun fiyatını nasıl bakmalı? Bakıyorum, on altı doksan dokuz dolarmış. Şöyle yine Korelilerin kasesi var. Çorba kasesi. yedi doksan dokuz dolar. İşte buldum seni. Bu da Türk. Made in Turkey. altı doksan dokuz dolar. Kase. Türk kasesi.
Bak Turkey yazıyor. Burada her rengi var. Mavisi, yeşili. Her zaman Türk ürünleri oluyor burada. Tüm Avrupa'dan, Hindi, Hindistan'dan, Kore'den, Türkiye'den, her yerden oluyor. Böyle fincanlar var. Şu papatyalı fincan. Fincanların fiyatlarını söyleyeyim. dört doksan dokuzmuş bu. Şu var. Türk fincanına benziyor. üç doksan dokuz dolar. Türk olabilir. Evet. Made in Turkey. Şöyle çok güzel tencereler var. Ben bu krem renkli küçüğünü işte on dolara almıştım. yirmi dört doksan dokuz indirim yapmışlardı. Şöyle yeşili de var. Su yeşili mi, bebek yeşili gibi bir şey. Hmm, şöyle minik e, sos kapları var. dört doksan dokuz dolar. İtalyanmış bu arada. Böyle tamamen çelik makarna süzmek için tencereler var. Onun da fiyatını verelim. on altı doksan dokuz, on yedi. Burada da her şey doksan dokuzda bitiyor. Şöyle yine tencere var. Küçük. on iki doksan dokuz dedim size. Şöyle büyük bir tava gibi bir şey var. Tava. Hmm, fiyatı şurada yirmi, yirmi dokuz doksan dokuz dolar. İşte benim aldığım tencere bu. Bunun gibiydi ama ahşap mıydı? Yok, aynı bunun gibiydi işte. on dolara aldım ben. on dört doksan dokuz liraymış normal fiyatı. Böyle alabildiğince bardaklar indirimde. Şöyle en arkada da indirim bölümü var. Orada bir sürü şey var. Burada ev eşyalarının indirim bölümü. Temizlik malzemeleri mesela bu sekiz dolara düşmüş. Kaç liraydı bilmiyorum. Şöyle towel'lar var. Mendiller. Silmek için fiberlı bu. Ama fiyatını göremedim. Ah, şurada arkada yazıyormuş. Fiberlı bez dört dolar. İşte benim mutfağa bez ihtiyacım var. Bir ara almıştım indirimde. Onlar bitti. Şöyle kedileri çok sevenler için ki ben de çok seviyorum. Bulaşık süngerleri var. üç dolar. Çok sevimli. Hayvan sevilmez mi ya? Sevmeyenleri de ben anlamıyorum zaten. Şöyle bir elektrik süpürgesi var. Fiyatını göremedim. Evet, yetmiş dokuz doksan dokuz dolarmış. Şurada mop var. Buharla temizleyici. on dokuz doksan dokuz dolar. Böyle mumlar var. Mesela bu mum indirime girmiş beş ne? altı dolar. Şöyle camdan var. Bunu mum bitse bile camını kullanabilirsiniz. Çok güzel dekorasyon şeyi. yedi doksan dokuz dekoratif yani. Şöyle üç ikili falan içinde çiçeklerin olduğu var. Çok güzelmiş. yedi doksan dokuz dolar. Bir de şöyle var. Çok tatlı. Aynı mangolu. Mangoya benzetmişler. sekiz dolar. Güya dokuz dolardan düşmüş. bir dolar.
Village Candle. Böylesi on dolar. Çok büyük. Şöyle yine büyük var. Kokuları da çok güzel ama ne kadar yanınca etrafa koku veriyor onu bilmiyorum. on iki doksan dokuz dolar çünkü hepsinin markası farklı. Böyle bir şey var. Mumluk. Çok tatlı dekoratif ikili. on dolara düşmüş. Kokusu da muhteşem. Biraz hafif ama çok güzel bir tane daha var. Şöyle lambalar var. Minik. on altı doksan dokuz dolarmış. Şöyle dünya var. Ee, yedi doksan dokuz dolar. Şöyle çok güzel şamdan var. Yine yedi doksan dokuz dolara. Şöyle bir mermerin üstünde midye kabuğu var. Dekorasyon. yedi doksan dokuz. Yine dekore, dekore edebileceğiniz ürünler. Şöyle dokuz doksan dokuz. Yine şöyle tatlış kedişi olanlar için çok güzel bir şey. yedi doksan dokuz bakar mısınız? Çok sevimli. Bayıldım. Şurada da ayı mıdır, fare midir, ne oldu belli değil. Ayıcık herhalde. dokuz doksan dokuz dolar. Allah, az daha düşürüyordum. Şöyle balık şeklinde saksılar var. İnanılmaz güzel. on üç dolarmış. Bu da on dolara düşmüş. Yine balık var burada. on üç dolar. Kaç dedim buna? on üç dolarmış, evet. Şöyle Easter'lı tabaklar almak isterseniz. Tanesi dört doksan dokuz dolarmış. Şöyle Easter'da yine havuç şeklinde tavşanlar var. on dört doksan dokuz böyle sunumluk. Şöyle sepetler var. En büyüğü on dört doksan dokuz. Ortanca olan on iki doksan dokuz öyle gidiyor. Bir de şurada lambalar var. Bahçenize koyabileceğiniz çok güzel. on altı doksan dokuz. Şöyle var. İçindekiler gerçek mum değil bu arada. on altı doksan dokuz. Şöyle de şamdan var. Ben koymuştum havuz başına. Daha önce on altı doksan dokuz lira. Evde de var. Şöyle de saksılar var ahşaptan. Vietnam'dan gelmiş bu. Made in Vietnam. Ama fiyatını göremedim. Bir de şöyle tatlı suratlı bir saksı var. Onun fiyatı da yedi doksan dokuz dolar. Su koyuyorsunuz ortasına. Hmm, kuşlar gelip içsin diye. Bunun da fiyatını söyleyeceğim. on iki doksan dokuz dolar. Yine bahçenize koyabileceğiniz baykuş var. Burada şans getirdiğine inanılıyor. yirmi dolar. Çok güzel. Şöyle salyangoz var. Çok ağır yine bahçeye koymak için. Fiyatını göremedim. Şöyle yapma çiçek var. Bahçe için kapının önüne koyabilirsiniz. Yapma kapının önüne konabilir. yüz dolar.
Şöyle bir masa var. on dokuz doksan yirmi dolar. Şöyle bir helikopter böceği var. Bahçe için yine. Şöyle bir midye var. Bahçe için çok güzel yapmışlar. Havuzunuz varsa oraya koyabilirsiniz mesela ya da banyonuza. <laughs> Yirmi dokuz doksan dokuz, otuz dolar. Biraz pahalıymış bence. Şöyle yeşil bir oturak var. Ahşap ayaklı yeşil renkte. Bir de fiyatını görseydim. Ha, indirime girmiş. Bakayım. Kaç lira diyor. Evet, elli dolarmış. Kaç liradan indi bilmiyorum. Yerine yapıştıralım. Şu ne, bu da oturak kalp bir şekilde taş güya ama aslında metalden otuz sekiz dolara düşmüş. Şöyle tatlış bir sepet var, on iki dolar. Çok güzel. Şöyle bir ahşaptan masa var. Katlanır masa. Masası olabilir, bahçe masası olabilir. Nautica'nınmış bu arada. Fiyatı da yirmi dört doksan dokuz dolar. Şöyle bir oturak var. Üstü hasır gibi ama plastikten on altı dolar. Şöyle kocaman bir sepet var. Bahçe en, en üstteki en büyüğü yani kırk dokuz elli dolarmış, kırk dokuz doksan dokuz dolar. Şey yapabilirsiniz, bahçenize içine bir şeyler koyabilirsiniz. Bahçeye koyup hem de masa olarak kullanabilirsiniz. Bir tablo varmış yirmi dokuz doksan dokuz dolar. Şöyle bir tablo yirmi dört doksan dokuz dolar. Şöyle çantalar var. Hasır gibi, bez gibi. İçinde cepleri de var. Büyük ihtimalle bu piknik çantası diye düşünüyorum. Piknik yapmak için. Fiyatını da görebilseydim. Çok güzel, hasır gibi. on iki doksan dokuz piknik çantası gibi. Bunu da koyuyorsunuz sert tabanı. Evet, içinde bir sürü gözü var piknik çantası. Bunlar alışveriş çantası. Bunun fiyatı beş doksan dokuz lira. Böyle çiçekli çantalar var. Yine piknik, plaj olur. dokuz doksan dokuz dolar. Bahar geliyor. Kapı süsleri gelmiş. yirmi dört doksan dokuz kapınızı asmak için. Plastik tabii bunların hepsi. Şöyle yanında yemek götürmeyi seven, dışarıdan yemeği sevmeyenler insanlar için şöyle bir yemek çantası. İçinde iki tane de saklama kabıyla birlikte. Şöyle büyüğü var. İçeceklerinizi falan koyabileceğiniz. Ne bileyim, böylesi var. Şu benim en sevdiğim, en beğendiğim. Çok güzel. İndirime girse almayı düşünüyorum ama hala yirmi beş dolara inmemiş. Bir de böyleleri var büyük. Böyle yine içinde saklama kabıyla birlikte pikniğe de götürebilirsiniz yiyeceklerinizi koyup. Yani sıcak şey sorunu bozulmasın diye. İçinde koruma şeyi var. Şu şekilde olanı var. Burada işe giderken kullanıyorlar genelde küçükleri falan şöyle. Tefal tavalar var. Tefalle aralarındaki şeyi bilmiyorum. on dokuz doksan dokuz kim kimler. Böyle döküm tava var. Onun da fiyatı dokuz doksan dokuz dolar. Şöyle fırın kapları var. Çok güzel. Şeyden, seramikten on dokuz doksan dokuz dolar. Böyle çok tatlı kahvaltılık olur, sosluk olur. İnanılmaz güzel ahşabın üzerine siyah seramikten. Fiyatına bakıyoruz on iki doksan dokuz dolar.